İnsanoğlu derin bir arayışta. Söyle ruhum, hakkı bulur mu dersin? Sadece maddeci bir kavrayışla muradına bir gün erer mi dersin? Göz gözü görmüyor, kalplerde kilit. Uyanış var, lakin ruhsallık eksik. Dünyanın peşinde koşmaktan yitik. Gün gelir de özü parlar mı dersin? Dışarıdan kusur bulamaz bakan. Herkes mükemmelse kim yanlış yapan? Görüntüde herkes hakkı arayan, gerçekte bulanlar çıkar mı dersin? Marifet kusursuz olabilmek mi? Kusurlar bizleri insan etmez mi? Eksiği olmayan burada olur mu? Nefis bu sınavdan geçer mi dersin? Ahlaklı görünmek istiyor insan. Görünmeyi olmak sanıyor insan. Eksikliği kabul etmiyor insan. Başlarımız göğe erer mi dersin? Kaçıştayız ruha ait her şeyden. İç dünyamızdaki tüm hakikatten. Dış dünyaya türlü pozlar kesmekten kabaran göğsümüz iner mi dersin? Mutlu değiliz hiç. Huzur yok içte. Koşuşturma yalnız çıkar peşinde. Bir gerçeğin gerçek halde izinde, mükemmelsen gitmek mümkün mü dersin? Açıklandı her şey. Kalmadı hiç giz. Artık haktan yana sürelim bir iz. Her şeyi çığırından çıkaran biziz. Sakince bir gözlem yapsak mı dersin? Neler oldu, neler bitti bedende. Hor kullanıp teni attık yerlere. Düşünmedik, ruh var onun içinde. Doğrulup diriltmek mümkün mü dersin? Vallahi yorulduk bu oyunlardan. Gerçek olsun herkes, gerçeklik haktan. Tertemiz var etmiş bizi Yaradan. O saflığa dönmek mümkün mü dersin?
Doğru hali önce evinde göster. İlgiyi, sevgiyi ailene ver. Evinde kabulü görmezsen eğer, dışarıda hükmün sürer mi dersin? Hoşgörü gerçeği görerek mümkün. Gerçeği görüp de severek mümkün. İnsanın sırrına ererek mümkün. Gönüller el ele verir mi dersin? Çağlayım. Çok defa ben oldum sandım. Yüz defa yaptıysam yüz bir de bozdum. Kendi etrafımda çok dönüp durdum. Şu nefsim terbiye olur mu dersin?